Biz ise hâlâ dünyada kâfirlerin mağlup edemediği milletiz. Biz hâlâ e, dinimizle yaşayan bir milletiz. Bunu inkâr ile bir politika yürütmek sadece ahmaklık değildir, aynı zamanda küfürdür. Biz dinimizle varız. Türk, Müslüman olmadığı zaman Türk değildir. Aslında her Müslümanın önünde de Türk olup olmamak tercihi vardır. Her Müslüman, Müslümanım ama aynı zamanda da Türk müyüm diye düşünmek mecburiyetindedir. Yani Müslüman olmak e, onun kimliğini netleştirmez. Çünkü bu Endülüs'te dejenere olmuş bir şeydir. Endülüs'te kafirlerin ele geçirdiği topraklarda tıpkı bizim zımmilerimiz gibi yaşayan Müslümanlar vardı. Ve kafirlerin ele geçirdiği topraklarda bazı Müslümanlar kafirlere vergi vererek dinlerini koruyorlardı. Bu pislik bugüne kadar gelmiştir. Bugün hala insanlar kafirlerin hakim oldukları bir dünyada Müslüman kalınabileceğini sanacak kadar yozlaşmış durumdadırlar. Kafirler eğer e, söz sahibi ise orada Müslümanlık bahis konusu değildir. Bunu dünyaya tescil ettiren Türkler olmuştur.